Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pet Simulator'a benzeyen bir oyun oynayacağız. Ama bu Pet Simulator'dan tatlı, daha tatlı yani. Oyuna ilk defa başlıyorum. Böyle seri yapacağım diye düşünüyorum. Biri şimdi yapıyorum. 2 gelecek, 3 gelecek. Ne zaman biterse artık oyun. Yani şimdi başlayalım diyeceğim de. Oyun açılmadı ki başlayalım. Heh. Herhalde açılıyor. Bir saat açılır. Heh, tamam, açılıyor arkadaşlar. Şimdi oynamaya başladım. Hangisini seçeyim arkadaşlar? Ben ortadakini seçeceğim. İnşaatçıyı. İsim ne desek? Buldum. Eren. En iyi isim. Güzel oldu. Şimdi herhalde yapacağımız tek bir şey var. Böyle gelip bunları kıracağız da çok yavaşım ya. Bayağı yavaşım hem de. Yaşlı dede gibi yürüyorum yani, o kadar yavaşım. Ben bunu kıracağım ya. Kesin çok para gelir. Umarım güzel para gelir ha. Aa, bu altın veriyormuş sadece. Para değil bu arada, elmas. Burada elmaslar var, altınlar var. Bu altınla ne yapılıyor acaba? Şimdi arkadaşlar ben kazıp bölgeyi açacağım. Bir 2-3 bölge açarım diye düşünüyorum. Bir dahaki bölümde de zaten net açarım. Bir tane de araba oyunu oynayacağım yakın bir zamanda. Param yetmiyormuş. Şu paraya baksana da 320. Şimdi gidelim birazcık kazalım. Benim şey nerede ya? Bir saate yürüyecek. Arkadaşlar sizin de önerdiğiniz bir oyun varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de oynarım. Petim bir saate gelecek de bunu kıracak da param olacak da. Şarkım güzeldi değil mi arkadaşlar?
Bir ay olmuştur herhalde video çekmeyeli. Bu videoyu yükleyeyim bakayım. Artık her gün her gün video çekeceğim diye düşünüyorum. Bazen tabii çekmeyebilirim. O da bana kalmış yani. Canım istemezse çekmem yani. Size bir şey diyeceğim. Siz orada mutlu mutlu izliyorsunuz. Ama ben burada can sıkıntısından ölüyorum. Nasıl can sıkıntısı oluyor anlayamadım falan derseniz. Şöyle. Siz benim sesimi dinleyebiliyorsunuz. Ben hiç kimsenin sesini dinleyemiyorum. Arkadaşlar. Ondan sonra işte param az sonra dolar. Yeni pet alırım. Ondan sonra yine pet alırım. Ondan sonra gider şuradaki yeri açarım. Kaç istiyorsa artık. Şimdi arkadaşlar bunu kırıyorum. Kırmak üzereyim ve kırdım. Çok az para geliyor ya. Kristal midir, elmas mıdır anlayamadım da. Bunu da kıralım. Gidelim. Açalım petimizi. Bu arada güzel bir oyuna benziyor. Ben bunun serisini net yaparım yani. Yapmazsam da farklı daha güzel videolar çekerim. Lütfen beğenip abone olun. Söylemedim ama. Aboneye ihtiyacım var benim. 14 aboneyiz ya da 15. Tam bakmadım. Direkt videoya girdim. Şimdi bir tane pet açalım. Oyunda gösteriyor zaten. Şimdi gidelim bir pet açalım. Şurada çark varmış. Beleşse açalım. Beleşmiş de. Bakalım ne çıkacak. Oyunun başında herhalde net %100 bundan çıkıyor. Şimdi bir açalım biz bir. Şundan bir tane açalım. Açıyorum. Açtım. Kardeş geldi. <laughs> İki tane işçim var. Ama herhalde daha iyi. Aynen. Arkadaşlar bir şey diyeceğim de. Sanki 2-2. Düşünün yani. Güçlüleri 2 gibi. Birinin 3 gücü var. Birinin 1.
Nerede bu şey? Onu kullanalım. Kullandık mı? Ha, kullandık. İşte bunları kıralım şimdi hemen. Çok geldi. Küçüğünden çok. Büyüğünden acaba kaç gelecek? Benimkiler nereye gidiyor? Lan gelin buraya. Ha tamam. Geliyorlar. Şunların tatlılığına bakın. Küçük küçük. Şimdi kıracağız. Gidip bir sürü pet açacağız. Bir bakmak istiyorum kaç dakika olmuş. 7 dakika. Biraz daha oynayalım. Şimdi gidelim. Şu önümdeki şu el arabası var ya, bunu da kıralım. Tabii şeyse. Bunu kıramıyor mu? Kıramıyor. Biri please pet yazıyor. Ben daha yeni başladım ya. Ya vermeyin. Hiç yani vermeyin bile. Neden diye sorun. Çünkü sizin petiniz gidiyor. Ama mesela düşük petiniz varsa kullanmıyorsanız verin yani. Onunla bir sıkıntı yok. Pet Simulator'a çok benziyor ya. Of. Ama çok tatlılar. Şuna bakın. Minik minik adım atıyorlar. Kafasına bir kazmayı da vuracağım, ölecek. Hadi hadi gelin. Şimdi gidelim, gidelim. Nereye gidelim? Burası 10.000 istiyormuş. Şunu kırar mıyız ya? Heh, tamam. Kıralım bunu. 10.000 olacağız. Bir bölge atlayacağız. Diğer bölgede videoyu kapatayım. Arkadaşlar. Şimdiden çok iyi gidiyoruz.
Şimdi kırdık arkadaşlar. 1000'e yakın. Zaten 1000 oldu. Böyle böyle kasıp işte buraya açacağız. O ses nereden geldi diyorsunuz? Ablam arkadan geçti o yüzden. Ablam bir şey yapıyor arkada. Elleriyle şöyle şş, şş yapıyor. <laughs> Ablam videodan sonra dövecek beni. Şimdi bakıyorum. Yedilik çıktı. Çok güzel. Ablam arkada sessiz sessiz geçiyor arkadaşlar. Neyse artık videoyu az sonra kapatırım ben. Ama bir bölgeye geçeceğim. Söz veriyorum. Şimdi hatta direkt direkt geçmeye yakın olalım. Yarın da daha iyi video gelir. Arkadaşlar. Bunların bazıları neden kırılmıyor? Şu sandığı kırayım. Oha oha oha. Daha ne yaptınız lan? İlk bölgedeyiz. İlk ilk. Hayır. Gelirseniz. Allah sizin. Bütün herkes geldi ya. Şuna bakın ya. Ayıp ya. Benim yerime onlar geliyor. Benim sandığım ya bu. Benim sandığım. Of of. Sinirlerim bozuluyor. Of. Kaç dakika olmuş? Bir bakayım. Bakamıyorum ya. Heh. Tam tamına 12 dakika olmuş.
Ne yapayım? 15 dakikada bitireyim o zaman videoyu. Çok uzun sürdü çünkü. Veya ben bunu kesinlikle biraz keserim diye düşünüyorum. Kesmezsem de hakkınızı helal edin. Kesersem video güzel oluyor. Kesmezsem bir saat oluyor. Yani öyle düşünün. Bunları da hızlı kırıyorum artık. Şunu da kırayım. Arkadaşlar yani ne yapayım bilemedim ki. Çok zor. Burayı açmak çok zor. Ben o zaman ne yapsam? Şu arkadaki gelen sesi siz boş verin. Çünkü o bir saat gelir zaten. Ablamın suçu geldi. Onu açtı. Şimdi ses geliyor. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ama şunların tatlılığına bakın. Neyse. Ve görüşürüz.